Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün acayip bir yağmur var dışarıda. O yüzden çekimi dedik ahırlar bölgesinde yapalım. Hatta güzel de farklı bir arka fon oldu, size de belki hoşunuza gider. Dobi ile beraberiz. Dobi bayağı kilo aldı. Yazın köpekler normalde kilo verir ya. Bu da aksine kilo aldı. Daha böyle bodycilerin bulk dönemdeki gibi. Daha da bir yağlandı. Duba gibi oldu maşallah. Burnunda küçük bir tane yarası var. Ondan sonra onu da bugün açmış. Oraya artık krem mrem falan bir şeyler herhalde bir haftada geçer diye düşünüyoruz. Yine arabada gelirken bir konu vardı arkadaşlar aklımda. Aslında dün akşamdan beri aklımda. Onu bugün sizinle paylaşayım dedim. Ya şimdi çoban köpekleriyle alakalı arkadaşlar. Yavru almaya gidiyorsunuz ya mesela. Genç arkadaşların içinde şöyle bir his var. İşte köpeğim adamcı olsun. Adamcı demek arkadaşlar saldırgan demek. Yani Anadolu tabiriyle adamcı köpek, saldırgan köpek, işte bekçi köpeğine adamcı köpek derler Anadolu'da. O yüzden de ben de böyle adamcı köpek diye bahsedersem garibinize gitmesin yani. Neyse. Köpekçiler zaten anlayacaktır burada demek istediğimi. Adamcı olsun diye gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi insanlarda akıl hastalığı var ya. Köpeklerde de var arkadaşlar bu akıl hastalığı. Bazen videolar görüyorsunuzdur. Köpeğin göz bebekleri büyümüş. Artık yani ölümüne saldırıyor, havlıyor, zincirde böyle kendini vuruyor. Bazı insanların hoşuna gidiyor bu. Ama sen arkadaşım hani evine, ailene bir köpek alacaksan kesinlikle işte adamcı, saldırgan, işte böyle aşırı agresifliği olan, hatta deli diyebileceğimiz köpeklerden arkadaşlar uzak durmanız lazım. Bu köpekler ekseriyetle kendini yavruyken belli eder. Şimdi gidersiniz bir annenin altından yavru almaya. Sakin yavrular vardır, hareketli yavrular vardır. Bir de elinizi koyar koymaz size dönüp böyle saldırmaya çalışan yavrular vardır. Şu kadardır ama psikopattır yani onlar. O yavruyu alırsanız <laughs> ben size yine bunun garantisini veriyorum. Evde başınıza mutlaka bir şey gelecek. Hani dağın başındaysan eyvallah al bak, fakat evde işte eşin, annen baban, kardeşin, çoluğun, çocuğun, yani çok büyük bir risk altındasın. Ben sana bunu söyleyeyim. Bir de bunların saldırganlığı arkadaşlar şeye benzemez. Daha doğrusu. Oğlum sen bir sevgi yumağısın, tamam. <laughs> Bir de bunların saldırganlığı diğer köpeklere de benzemez. Bunların derken Saint Bernard'dan bahsetmiyorum ha, yanlış anlamayın. Çoban köpeklerinden bahsediyorum arkadaşlar. Bu Saint Bernard'ı bugün hani farklılık olsun diye getirdim. Yani bayağıdır görmediğiniz için bir görün istedim. Gerçekten başka köpeklere benzemez. Başınıza iş alırsınız. Bir tanıdığımızın köpeği vardı. Küçücük, yani köpek bizdeyken de zaten çok saldırgandı. Bize misafir olarak gelmişti. Fakat gittiği evde neredeyse bir çocuğu parçalama durumuna gelmiş. Ama köpek yavruluktan beri psikopattı. Yani yavru alırken arkadaşlar mutlaka evinize alacaksınız. Her zaman sakin olan yavruyu alın.
Böyle videoları izliyorsunuzdur gene. Köpekler birbirine har har hur hur havlıyorlar, ediyorlar ama oradaki köpekler genelde yine ekseriyetle yani dağ başında, çiftliklerde olan köpekler arkadaşlar. Kimse bu köpekleri evlerinde bakmıyor. Evinde bakıyorsan kesin başına bir şey gelecektir. Hatta benim bir tane anım var. Timuçin arkadaşımla beraber. Ondan sonra biz bir tane köpek gördük. Bundan bir 5-6 sene önce ilanlara düşmüş. O zaman da gene büyük köpek bakıyorduk. Köpek 95-96 santim, kafa kelle yerinde, dudaklar sarkık. Balıkesir tarafında da. <laughs> Lan aklıma geldi gene. Adamlar köpeği normalde ederin 3'te 1 fiyatına, belki 5'te 1 fiyatına veriyorlar. Ulan dedik köpeğe bak ya, adamlar falan nasıl veriyor bu köpeği kardeşim, dev gibi 95 santim at gibi hayvan falan filan. Ondan sonra adam bize şunu dedi ya, çok saldırgan dedi bu dedi. Ama dedi hani öyle böyle saldırgan değil. Sonra videolarına falan baktık. Köpek nasıl biliyor musunuz? 95-96 santim kafesin içinde, bayağı sağlam bir kafesin içinde, Çesan kafesin içinde iki tane de zincirle bağlı. Yani herif şey Hannibal. Adam yiyecek yani. Oradan çıktığı zaman ben diyor yiyeceğim diyor abi sizi diyor. Ha, sahipleri, onu yetiştiren adamlar bu şekilde bakıyor. Almışlar onun yavruyken psikopatlığına güvenip de bir şey. Ama köpek iyice delirince dışarıda tabii salamıyorsun. İnsanlar var, başka hayvanlar var. O yüzden de satmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bu tip hayvanları kesinlikle almayın, sahiplenmeyin. Hani dağ başında yaşamıyorsanız, şehir içinde bir bahçeniz varsa kesinlikle şey yapmayın, almayın. Biz de almadık zaten. Başımıza bela gelmesin diye. O yüzden zaten fiyatı çok uygundu. Yani dikkat edin. Hani yavru alacağınız zaman mutlaka sakin bir yavru bakın kendinize. Sonuçta bazı insanlar biliyorsunuz bu hayvanları dövüştürüyor. Hani Türkiye'de var böyle bir şey. Ondan sonra biz zaten bu tarz şeylere karşıyız. Asla böyle tasvip etmediğimiz şeyler. Evinde ailende güvenle bakacaksan mutlaka sakin olan yavrudan kullan oyunu derim ben. Bu köpekler 25 senedir haşır neşir olan bir arkadaşınız, bir abiniz, bir video yapımcısı olarak diyeyim. Evet. Bu videoyu burada ufak ufak kapatalım. Bobby'nin gezme saati geldi. Ya bunlar gerçekten mastif arkadaşlar. Bakın mastif var ya, mastif hiçbir zaman zayıflamıyor abi. Hep yağlanıyor, kilo alıyor. Bu da gerçekten tipe bakıyorsun, kafaya bakıyorsun ya, böyle bir kafa var mı abi? Baksana ya. Şey gibi, bulldog gibi yani herif.
Evet.
Tam bir mastif. O yüzden de millet <laughs> yazın kilo verir, insanlar da kilo verir. Bu yağlanıyor ya. Bu böyle bir şey görmedim ben yani. Daha da yağlanmış. Sırta baksana şey gibi.
Bütün köpeklerin iştahı kaçtı yazın.
Ya inek gibi yani. Yağlandıkça yağlanıyor. O yüzden de yani elinizde böyle köpekler varsa, mastif tipi köpekler, arkadaşlar çok kilo almaya müsaitler. Buna çok dikkat edin. Hani diyetini falan ona göre yaptırın. Tombalak hoşunuza gidiyor da köpek kalp krizinden falan gidebilir yani. Ona dikkat edin. O yüzden çok aşırı kilo aldırmayın. Çünkü aşırı meyilliler kilo almaya.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir de ya çok <laughs> izliyorsunuz ediyorsunuz da bir abone olursanız <laughs> çok seviniriz arkadaşlar. İzleyerek geçmeyelim. Mutlaka abone olalım ve sevecek arkadaşlarınıza mutlaka kanalımızı önerirseniz çok da mutlu oluruz. Gel buraya şişko. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize Ahırlar bölgesinden selamlarımı iletiyorum. İyi akşamlar.